Takımca güzel oynadık. Ben güzel bir oyun çıkardığımızı düşünüyorum. 4-1'lik skorla gayet güzel bir maçtı. Yani çok istediğimiz kadar efor sarf edemedik ama yine de iyi bir skor aldık. 3 puanımız hayırlı uğurlu olsun.
Evet, tebrik ediyorum. Arda, sen de bir penaltı kurtardın, çıkardın. Yok, kaçırdın. <laughs>
Vallahi o kaçırdığım bir penaltı nazar boncuğu olsun. Onun dışında defansımız o kadar iyi ki, hani iyiydi ki benim çıkarabileceğim çok az top geldi.
Sana pek iş düşmedi.
Defansımız sayesinde.
Peki
Karşı takım da çok iyi oynadı. Onları da tebrik ediyorum.
Demir'in performansı için bir şeyler söylemek ister misin?
Demir zaten mükemmeldi yani. Her gelen topu kurtarıyordu. Demir'e söyleyecek laf yok.
Evet Emre, sen de oldukça goller vurdun.
Öncelikle Aydın arkadaşımızın dönüşünden mutluyuz. Ve kendi takım arkadaşlarımı ve karşı takımı tebrik ederim. 4-1 güzel bir skor kazandık. Geçen maçı da ondan önce yenilmiştik. Güzel bir derbi tadında bir maç oldu. Taraftarlarımıza sevgimizi yolluyoruz. Yeni forma yaptırıyoruz. 3 kişiye de hediye ediyoruz. Buradan herkese selamlar. Taraftarlarımıza da teşekkür ederim.
Peki, tebrikler. Aydın, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Sahalara geri döndüm. Çok güzel bir takıma tekrardan beraberim. Uygar, bugün çok oynamak istiyordum. Ancak takımım çok iyiydi. Biraz o yüzden oyuncu değişikliğinde sıkıntı çektik. Uygar arkadaşım alçak gönüllülük yapıp beni oyuna soktu. O yüzden bütün takıma teşekkür ediyorum.
Şu an çimen kaldı.
Daha iyi olacağımı da sözünü veriyorum.
Evet. Kadroda giren çıkanı aratmıyor, çıkan gireni aratmıyor. Bu yüzden forma savaşı var takımda. Bartu, sen neler söylemek istersin?
Valla biraz kırgınım. Golüm iptal oldu. Faul olduğu için üzgünüm. Ama iki tane de asist yaptım. Mutluyum. Takımı tebrik ediyorum. Formamızı yaptırıyorum.
Daha önce yendiğimiz bir takım iyi oynadı. Ancak ya ben takımda hırs görmüyorum. Yani istediğimizi belli edemiyoruz. Rakip bizden daha çok istedi, daha iyi oynadı ve kazandı. Tebrik ediyorum onları. Bir dahaki maçlar daha çok isteyerek, daha çok basarak inşallah kazanacağız yani. Yani kötü bir takım olduğumuzu düşünmüyorum.
Peki takım içinde bunları konuşuyor musunuz? Yani bu hırsı ya da bu oyun sistemini.
Bu maçtan sonra bir oturup toplanmayı planlıyoruz. Umarım yani etkili olur ve sonraki maçlarda daha iyi yansıtırız oyunumuzu sahaya.
Evet. Seyit, sen mağlubiyeti neye bağlıyorsun?
Demir'in dediği gibi hırs yoktu takımda. Maçtan önce konuşmalarımızı yaptık, her şey hazırdı. Bir fark yedik, takım dağıldı. Önceden yendiğimiz bir takım Demir'in dediği gibi. Ama bu maç birkaç sıkıntı çıktı, onu da çözüp daha güçleneceğiz.
Peki Kerem'in olmaması biraz etkiledi mi sizi?
Tabii ki sonuçta çok fazla kapanan bir takıma karşı oynuyoruz. 7 kişi savunma yapıyorlar. O yüzden çok zor gol atması. Kerem de o tür kilitli savunmaları iyi açabilen bir oyuncu. Çok hızlı, iyi çalım atıyor. Ona ihtiyacımız vardı. İşleri, yani doktor randevusu olması sebebiyle gelemedi. Tabii ki ona ihtiyacımız var. Sonraki maçlarda bekliyoruz Kerem'i.
Peki başka eklemek istediğin bir şey olacak mı?
Yok, teşekkürler.
Peki. Tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için Atletico Adana'ya başarılar diliyorum.
Teşekkürler.